Antalya'da bir hırsız müşteri gibi geldiği marketten beş kaşar çaldı ve hiçbir şey almamış gibi dışarı çıkmaya hazırlanırken dikkatli kasiyere yakalandı. Kamera kaydına rağmen utanmadan suçunu inkar etmeye çalıştı.
Kaşar hırsızı.
Seçti, beğendi, çaldı, tam kaçıp gidecekti ki böyle yakalandı.
Senin var paran da.
Antalya'daki markete giren adam dolaptaki kaşar peynirlerini gözüne kestirmişti. Beşini tek tek alıp sırt çantasına yerleştirdi. Niyeti çıkıp gitmekti. Hareketlerinden şüphelenen kasiyer çantasının içini görmek istedi. Önce direnmeye, sonra kaçmaya çalıştı. Ama olmadı.
Bunlar nereden çaldın?
Kısa bir kovalamacanın ardından pes etmek zorunda kaldı. Kaşarlar yerlerine geri konuldu. Mağaza sorumlusu da hırsızdan şikayetçi oldu.
Bakın arkadaşlar, şarampol, üçgen, tonguç civarı. Dikkat edin, mağazalarınıza girebilir.